Ey insanlar! Tedavi olunuz. Çünkü Yüce Allah şifasını vermediği hiçbir hastalığı yaratmamıştır. Hadisi Şerif.
Merhaba sevgili retinitis pigmentosa takipçileri ve kader arkadaşlarım. Bugün sizlere retinitis pigmentosalı bir kişi veya engelli olan bir kişinin nasıl sağlık raporu alacağından bahsedeceğim. Umarım bu videoyu izlemek zorunda kalmazsınız, çünkü bu videoyu izliyorsanız siz de bir engellisiniz ve Rabbim sizlere de yardımcı olsun. Çünkü bundan sonraki hayatınız eskisi gibi kolay olmayacaktır. Onun için daha çok çalışmalı, daha çok gayret etmeli ve daha çok hayata tutunmak zorundasınız. Ve hayata tutunmamızın ilk kaidesi olan engelli raporunu almalısınız. Peki nasıl alacaksınız? İlk önce bağlı bulunduğumuz ilçedeki devlet hastanesinde sağlık kurulu var mı onu bir araştıracağız. İnternette kolay olarak bulamazsak rapor almak istediğimiz hastaneyi de arayabiliriz. Ve hastaneye de ulaşamıyorsak yüz seksen iki numarasından istediğimiz hastanede sağlık kurulu var mı onu da sorabilirsiniz. Ve varsa pandemi döneminden dolayı internet üzerinden sağlık kuruluna, e, kayıtlar oluyor. M H R S nokta gov nokta T R adresinden, mobil cihazlarımızda bulunan M H R S uygulamasından ya da yüz seksen iki numarasını tekrardan arayarak bağlı bulunduğunuz ilçedeki hastaneden sağlık kuruluna randevumuzu alacağız. Diyelim ki sağlık kuruluna randevumuzu aldık. Günümüz de geldi. Hastaneye giderek sağlık kurulunun bulunduğu kattaki danışmadan sağlık kuruluna gireceğimizi ve başvuru formunu doldurmak istediğimizi söyleyeceğiz. Yani eskiden, e, yanımızda fotoğraf getirmemiz de isteniyordu. Ben iki bin on dört senesinde aldım çünkü, e, raporumu ve benden fotoğraf getirmem istenmişti. Şimdi hastanelerde başvuru esnasında webcam ile de çekim yapılıyor. Aslında bu çok güzel bir şey. Siz de ne olur ne olmaz yanınızda fotoğraf götürün. Yani kaç tane kullanılır bilmiyorum ama siz en az altı tane götürün. Başvuru formunu kendi kişisel bilgilerimizle doldurduktan sonra sağlık kuruluna kayıt bölümüne, yani oraya kalem bölümü de deniyor. Oraya giderek form ile beraber kayıt açtırmamız gerek. Orada kayıt açılırken size neden bu raporu istediğiniz soruluyor. Bu aşamada birçok kaydı olabilir. Vergi muafiyeti için istiyorum diyebilirsiniz. Ya da iki bin yirmi iki aylığı için istiyorum diyebilirsiniz. Ee, bakım aylığı için istiyorum diyebilirsiniz. Ya da engelli kimlik kartı için istiyorum diyebilirsiniz. Hani bu şeyler daha da çoğaltılabilir. Artık siz ne için istiyorsanız onu belirtmeniz gerekmektedir.
Kayıt esnasında hastalığımızı ve hangi birimden muayene olacağımızı da orada soruyorlar. Kayıt işlemi bittikten sonra size bir kağıt veriliyor. Bu kağıtta doktor isimleri ve birim isimleri yazıyor. Yani dahiliye bölümü şu şu doktor, göz bölümü şu şu doktor diye. Bu işlemler tamamlandıktan sonra artık son aşama olan vezneye yönlendiriliyoruz. Burada vezneden bir ödeme yapmamız isteniyor. Yani miktar vermek istemiyorum. E, hastaneye bağlı değişebilir mi ya da sabit bir ücret midir onu da bilmiyorum ama şu aralar yeni bir rapor alan arkadaşımdan iki yüz T L e, bir ücret alındığını öğrendim. Yani ortalama iki yüz T L bir ücret olması lazım. Talep edilen ücreti de yatırıyoruz ve artık doktorlarda muayene olma durumuna geliyoruz. Burada elimizdeki kağıtta hangi birimler varsa o birimlere gidiyoruz ve muayenemizi oluyoruz. Ben göz bölümünden rahatsız olduğum için onu en sona bırakmıştım. Diğer bölümlerde işim hemen bitmişti ve göz bölümü sırasına geldim. Buradan sonrasını biraz göze dayalı anlatacağım çünkü sizin durumunuzun ne olduğunu tam olarak bilmiyorum ama siz durumunuz neyse bu duruma göre de dinleyebilirsiniz. Göz bölümünde hem ilaçlı hem ilaçsız, yani gözümüze hem damla atarak hem de damlasız muayene oluyoruz. Gözlükle ve gözlüksüz muayene oluyoruz. Yani Snellen eşeli denilen karşı taraftaki yazıları okumaya çalışıyoruz. Gözlüklü ve gözlüksüz. Renk körlüğü testi yapılıyor. O işte renkli kağıtlara bakılıyor. İçinde neler yazdığına dair doktor size sorular soruyor. Daha sonra görme alanı, O C T gibi e, testler yapılıyor. Yani bu testlerde gözde ödem var mı ya da katarak var mı, bu rahatsızlıklar var mı, bunlara bakılıyor. Ve web E R G filmi istenebiliyor. Yani benden istenmişti, sizden de istenebilir diye anlatıyorum. Web E R G filmi gözümüze flash patlatılarak yapılan bir işlem. Ee, siz, ben İstanbul'dayım, siz de İstanbul'daysanız Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nde fizyoloji bölümü olması lazım. Tam olarak bölümünü bilmiyorum ama e, ben zamanında Çapa Tıp Fakültesi'nde çektirmiştim ama son iki senedir orada web E R G çekimi maalesef yokmuş. Cerrahpaşa Hastanesi'ne sevk ediliyorsunuz. Sadece bu filmi çekilmek için sevk ediliyorsunuz. Onu söyleyeyim. Sağlık kurulu hala aynı yerde. Yani burayı karıştırmayın. Cerrahpaşa'da sizi maalesef aynı gün test edemiyor ve ona da bir gün veriyor. Ve orada da ücret üç yüz yirmi T L. Yani şimdiki ücret bu. İleride izleyen arkadaşlar video yüklenme tarihine bakarak ücreti tekrardan teyit edebilirler. Hani bu ücret büyük ihtimal artabilir ya da e, bilmiyorum azalabilir mi? Ama artabilir, ondan eminim.
Web E R G filmini de çekildikten sonra artık herhangi bir filmimiz ya da herhangi bir muayenemiz yoksa e, göz doktorumuza gidiyoruz, evraklarımızı götürüyoruz ve e, göz doktorumuzla burada görüşüyoruz. Yani neler olacağı hakkında. Burada ne kadar bir oran alırsınız onu bilemiyorum. Çünkü Baltazar cetveli diye bir oran var ve bu oranda göz numaralarımız, çıplak gözle ve gözlükle ne kadar gördüğümüz, katarak, glokom ya da retinitis pigmentosa gibi farklı hastalıklarımız var mı gözümüzde, onlara bakılıyor. Göz numaralarımız, e, görme alanımız, bunların hepsi hesaplanarak bir oran çıkartılıyor ve bu oranlara göre oradan da evraklarımızı aldıktan sonra sağlık kuruluna giderek evraklarımızı teslim ediyoruz. Birçok işlem olduğu için aynı hastanede bulunan filmleri kolay çektirirken ya da yakın tarihe gün alırken farklı hastanede olan sevklerde bu süre maalesef biraz uzayabiliyor. Yani e, sizi dışarıya gönderdikleri hastanelerde çekimi e, bulunduğunuz hastanede olmuyorsa o süre biraz uzayabiliyor. Sağlık kuruluna evrak tesliminden sonra bize oradaki danışmada hangi gün ve saatte orada olacağımız söyleniyor ve bu genelde evraklarımızı sabah on bire kadar teslim edersek aynı gün saat ikiye kadar doğru e, heyete çıkabiliyoruz. Ve e, heyet için beklemeye başlıyoruz. Kaç kişi başvurduysa sırayla heyete çağrılıyor ve size bazı sorular sorulabiliyor. Yani kesin olarak çağrılacaksınız diye bir şey yok. Çağrılabiliyorsunuz. Onları da atlattıktan sonra işlem sonuçlanmış oluyor ve raporumuz üç dört gün içinde çıkıyor. Ve M H R S üzerinden de raporumuzun ne zaman çıkacağını takip edebiliyoruz. Ve o zaman gidip sağlık kurulundan raporumuzu alıyoruz. Aslında bu kadar teferruatlı işlemlerden sonra o hastane kapısından raporumuzla çıktığımız gün yeni bir hayata başlıyoruz. Ve bu hayat bize bazı durumlarda indirimler, bulunduğumuz yerde ücretsiz şehir içi otobüs, metrobüs, seyahat imkanı ya da vergilerden indirim gibi birçok avantaj sunuyor. Bunları da başka bir videoda anlatmak isterim. Çünkü ee, Digiturk olsun, T T Net olsun ya da su, su indirimi, vergi indirimleri, herhangi indirimler, bunları, bunlar için de farklı bir video hazırlayacağım. Çünkü bu videonun konsepti hani raporu nasıl alabileceğimize yönelik olsun. Başka bir videoda bunları mutlaka sizlere detaylı biçimde anlatacağım. Retinitis pigmentosalı olan arkadaşlar ya da engelli olan arkadaşlar ya da yeni engelli olmuş arkadaşlar bu şekilde raporlarını alabilirler ve E, raporlarını aldıktan sonra dediğim gibi o hastaneden çıktığınız gün gerçekten farklı bir insan oluyorsunuz. E, artık engelli oluyorsunuz. Daha sonra Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nıza giderek, ilçenizde bulunan Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'na giderek raporunuzla beraber engelli kimlik kartı çıkartabiliyorsunuz. O engelli kimlik kartını aldıktan sonra raporunuz ve engelli kimlik kartınızla beraber bulunduğunuz ildeki e, mesela e, kart çıkartan yerler, akıllı kart çıkartan yerlerden indirimli yani ücretsiz seyahat kartı alabiliyorsunuz. Bunları mutlaka aksatmayın, yapmaya çalışın ve bunlar bizim için büyük avantajlar. E, bu videoda da dilim döndüğünce sizlere e, bir insan nasıl engelli raporu alabilir tek tek onları anlatmaya çalıştım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Farklı videolar için takipte kalabilirsiniz. Kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Yorumlar bölümüne siz benim anlattıklarımdan ek e, sağlık kurulunda neler yaşadınız onları anlatabilirsiniz. Diğer arkadaşlara yardımcı olmak mahiyetinde, çünkü yorumlar bölümünde e, diğer arkadaşlar da yorumlar bölümüne bakıyor. Ben de çok sık bakıyorum ve her yoruma şimdilik cevap vermeye çalışıyorum. Abone sayısı arttıkça cevap veremeyebilirim. E, lakin siz böyle kendi aranızda e, yorumlar bölümünde neler yaşadınız onları anlatabilirsiniz. Dediğim gibi dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.